Hazreti Ömer radıyallahu teala, Hazreti Ömer çarşı pazar gel- geziyor geceleri. Hazreti Ömer geziyor. Bir gece gezerken Hazreti Ömer radıyallahu teala bir evden şarkı sesi kulağına geliyor. Hazreti Ömer'in kulağına şarkı sesi geliyor. Bakıyor ki bir evde şarkı söyleniyor. Zaman Ramazan ayıdır. İçeriden şarkı türkü sesi geliyor. Halifedir Hazreti Ömer. O zamanın evleri bina gibi değil bilirsiniz. Böyle alçak duvarlar. Hazreti Ömer diyor olur mu ya? Bu Ramazan ayında şarkı falan söylüyor. Hazreti Ömer hemen yükleniyor o dama, o duvara, içeriği gözetliyor. Bakıyor içeride bir Müslüman hem şarkı söylüyor hem içki içiyor. Hem şarkı söylüyor hem içki içiyor. Hazreti Ömer dayanamıyor, sesleniyor. Adamın duvarına çıkmış, dikkat edin. Hazreti Ömer diyor, utanmıyor musun? Allah'ın haram kıldığı bir fiili yapıyorsun. Utanmıyor musun? İçerideki adam da dönüp şöyle diyor. Ömer, ben bir hata yaptım, sen üç hata yaptın. Ben bir hata yaptım ama sen üç hata yaptın. Hazreti Ömer diyor, nasıl olur? Ben seni şarkı söylerken, içki içerken yakaladım. Ben ne üç hata yaptım? Ömer diyor, Rabbimiz Hucurat suresinde bu okuduğum ayeti. Rabbimiz demiyor mu? وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin ayıbını gözetlemeyin. Allah emir vermiyor mu Ömer? Sen beni niye gözetliyorsun? Allah'ın emrini çiğnedin. İkincisinde Rabbimiz demiyor mu Ömer Bakara suresinde? Bakara yüz seksen dokuz. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Evlere kapılarından girin. Bab, kapı. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Allah diyor evlere kapılarından girin. Ömer senin benim damımda ne işin var? Ve üçüncüsünde de Rabbimiz Nur suresinde demiyor mu? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Evlere girirken ev halkına selam verin. Ömer sen benim bize selam da vermedin. Hazreti Ömer diyor sen haklısın. Ömer hata yaptı. Sen bir günah işledin. Ömer üç günah işledi. Hazreti Ömer adama bir ceza vermiyor. Adam diyor ki bugünden sonra ben de içkiyi kendime haram kıldım. Haram kıldım. Bu ayetten dolayı diyorum.